Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte miniş videosu yapacağız. Al. Sen şunu al. Hadi oynatalım.
Ama bir tane kaldı.
Onu da boş ver. Boş bırak.
Al sen oynat bunu da. Hadi başlayalım.
Ne? Ben uçuyormuşum. Bunun kanatları var ya, uçuyorum.
Hadi. La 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 la.
Aa, çok güzel denizde yüzüyorum.
Ben yürüyorum.
Hadi.
La la ben çok yoruldum.
La la.
Su yok mu? Al bari su içeyim ben hemen.
Burada su varmış.
Hmm, tamam.
Yüzüyormuşuz herkes. Ben yüzüyormuşum.
Çok güzel. Su içmek çok eğlenceli.
Siz bir tane kanatlı kız görmüşsünüz.
Uhu.
Orada kanatlı kız mı var?
Biz hepimiz yeni ta- tanışıyormuşuz. Hadi.
Aa, sizin adınız ne?
Biz Aa, merhaba. Arkadaşlar yeni tanışıyoruz.
Merhaba.
Benim adım Fil.
Merhaba.
Benim adım Kelebek.
Benim adım da söylüyorum ve Tilki.
<laughs> Kedi olsun seninki.
Ve benim adım Kedi.
Senin adın ne?
Kelebek de Hilal. Kelebek.
Seninki kuş kuş. Bir tane kelebek var.
Ben benimki kuş.
Hadi o zaman beraber oyun oynamaya ne dersiniz?
Aa, burada burada bir deniz varmış.
Evet.
Hadi içine atlayalım.
Hadi ilk önce bir oyun oynayalım. Hadi herkes otursun oyun oynamaya düşünsün.
Ben şu dener arkadaşlar. Şimdi biz e, dedemin fıstığındayız. Şimdi bir tane bir oyun oynayacağız. Miniş oyunu. Şimdi oyunumuza başlayalım hadi. Aa, siz kimsiniz?
La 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 la.
Benim adım Kedi.
Benim adım Kelebek. Benim adım Fil. Arkadaş olalım mı?
Ay, ama.
Evet. Hadi o zaman ne yapalım ilk önce?
Hadi deniz, denize gidelim.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Ve şimdi denize girerler.
Şimdi kumla oynayalım. Hadi gelin.
Tamam.
Aa, kumlar çok güzel. Biz atalım.
Denize girerler.
Tamam, bu kadar yeter hadi. Tamam tamam.
Hadi denize girelim, temizlenelim.
Ve denize girip boğulurlar.
O da doğru.
Bir denize girelim.
Polat ailesi ünlüdür arkadaşlar. Siz her zaman Polat ailesini izleyin.
Hadi şimdi saklambaç oynayalım.
<laughs>
Hadi herkes minişleri bıraksın. Hadi saklambaç oyunu oynayacağız.
Şimdi saklambaç oynayalım.
Şu
Polat ailesi.
Şimdi doğru düzgün bir oyun zamanı.
ağacın dalı.
Evet arkadaşlar, saklambaç oynuyoruz.
Hadi. Ağacın dalı.
Hayır.
Arkadaşlar şimdi ben sayacağım bunlar.
Evet.
Ben bunları bulacağım. Ben sayacağım. Hadi ben saymaya başlayacağım.
Bir, üç.
Evet. Saklambaç zamanı.
Hadi çocuklar.
Sayma yerimiz neresi? Sayma yerimiz.
Ağacın, ağacın dalı.
Orası. Sayma ora. Tamam.
Bir, iki, üç.
Hadi. İki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Tamam, solum sobe. Saklanmayan ebe. Sanırım Ertuğrul'u gördüm. Ama ben saklanacak yer görmedim.
Oyun bitiyor. Polat ailesini izlemeye devam edin.
Evet arkadaşlar, bir tane
Hayır.
Haydi devam edelim
oyuncumuz sakatlandı.
Bir şey olmaz oynarım.
arkadaşlar.
Bir tur, bir tur molada
Ölü Polat ailesi videoya
Arkadaşlar siz bunu
bekleyecek arkadaşlar.
devam eder.
din, siz bunları dinleyin. Arkadaşlar siz bunları dinlemeyin. Hadi benimle gelin.
Bir tur.
Hadi devam. Selam. Selam.
Hadi. Ya Zeynep hadi çık.
Dedemin köyünde saklambaç devam ediyor. Haydi gidelim. Bye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağım, solum, sobe, saklanmaya nebedir. Şimdi kimi bulacağım? Sanki birilerinin ayak sesi geliyor.
Ara ara.
Aha Hilal'i gördüm. Aha Nisa'larını da gördüm.
Ya. Koş koş. Aha.
Sobe!
Orada birileri de var, istersen git.
Ve Ertuğrul!
Ay
Birilerini
Sobe.
saklanacak bir yer bulamıyorum ki.
gördüm.
Üçünüzü de buldum. Nisa'la Hilal. Ertuğrul sizi buldum. Sobe, sobe.
Ama ben saklanacak bir yer bulamadım.
Sobe. Şimdi Zümra ablamgili bulmaktadır.
Bir tek Zümra. Ay ablam. Aha. Aha.
İkinci kümelendi o, o sadece.
Birisini gördüm ben. İkinci kümelendi oysa o sayıcı.
Şimdi aha Nisa ablamgili gördüm. Onları sobeleyeceğim. Sizi görmüştüm, boşuna gelmeyin. Hey! Sobelemiştim size. Şimdi arkadaşlar Nisa ablamgili buldum.
Hamza var.
Hilal'i buldum. Böyle Ertuğrul'u buldum. Onları sobeledim.
Bir tek abla.
Şimdi gideceğiz, Zümra ablamı bulacağız.
Abla var, Hamza var, Egemen.
Hadi gelin burada.
Aha.
Aha Zümra. Aha Hamza abim gel. Gelin arkadaşlar. Sobe. Sobe. Sobe.
İkinci bana o sayacak.
Sobe. Sobe.
İkinci bile nasıl o sayacak.
Daha Zümra geli bulunmadı.
Olarak Zümra kaldı.
Zümra kaldı.
Bize Hilal.
Esma yerinden hiç ayrılmıyorsun.
Hayır. Bence ablam Esma. Esma ablam benim şuralarda.
Ya ya sus sus.
Ne oldu Hilal? Bizi gelmiş.
Geç.
Bye bye.
Bye.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Yorumlar yazın.
Like atın.
Like atın.
Bir de abone olun.
Bir de abone olun.
Görüşürüz. Bye. Tamam, stop.